Hipertermi ısı ile tedavi anlamına gelmektedir. Aynı zamanda termoterapi olarak da bilinen bir yöntemdir. Özel geliştirilen cihazlar ile hastanın vücut ısısı artırılarak uygulanan ve pek çok hastalık için tercih edilen önemli bir tedavi seçeneğidir. Hipertermi hangi hastalıkların tedavisinde kullanılır? Hipertermi yöntemleri birçok farklı alt türü olan kanser tedavilerinde kullanılmaktadır. Bu yöntemlerin kemoterapi ve radyoterapi gibi temel kanser tedavilerinin etkilerini artırdığını gösteren birçok bilimsel çalışmalar bulunmaktadır. Bu haliyle hipertermi kanser alanında kanıta dayalı tamamlayıcı bir yöntemdir. Nasıl uygulanır? Tüm vücudu ısıtarak ateş açığa çıkarma ve bağışıklık sisteminin güçlendirilmesi amaçlanır. Ateş, bağışıklık sisteminin aktifleşmesi ve düzenlenmesinde önemli rol oynar. Özellikle yaygın tümörü olan hastalarda kemoterapi ile birlikte uygulandığında tedaviyi daha etkin kılar. Yapılan bilimsel çalışmalarda bağışıklık sisteminin aktifleşmesi için en uygun vücut ısısının 39 derece ve 41 derece olduğu göstermektedir. İnfrared lambalarla 4 saat süren bir tedavi yerine geliştirdiğimiz far infrared derin ısı kabini ile 30 dakikada vücut ısısını 39 dereceye yükseltebiliriz. Far infrared derin ısı kabini içerisinde kullandığımız nanoteknoloji ısıtıcılar sayesinde ısıyla birlikte yayılan far ışınları vücudumuza derinlemesine nüfus eder ve vücudumuzdaki su moleküllerini partiküllere çevirerek hücre zarından içeri sokar. Kanı ısıtır ve tüm vücuttaki kılcal damarlara kadar genişletir ve açar. 20. dakikadan itibaren kalbin ritmini %20 artırarak kan sirkülasyonunu sağlar.